Sen böyle sık sık gelip gideceksen yakalatırsın beni Yağmur. Ne yapıyorsun?
Ah, Soner verdi.
Mekana mı gittin sen?
Evet. Ama merak etme, babamın olduğunu bilmiyor. Sadece güvenli bir yerde olduğunu ve iyi olduğunu biliyor. Bir ihtiyacın olur vesaire aramak istersin diye de işte telefonu verdi.
Eyvallah. Sizin evde biraz önce çok enteresan sesler yükseldi Yağmur. Teyzenler burada. Haberin var mı?
Evet. Haberleri görmüşler. Eniştem de Erayların mekanını öğrenmiş, oraya geldi. Sonra Soner'le kapıştılar, birbirlerine girdiler falan. Çok kötü oldu ya.
Ne diyorsun sen ya? Metin abinin bir şey var mı?
Yok yok, tam bir şey yapma ya, öyle bir şey yok. Sadece yanlış anlaşılma diyelim ama tatlıya bağlanacak umarım.
Al. İnsanların bütün düzenlerini tepetaklak ettim resmen. Resmen. Kim olduğumu da öğrendiler tabii. Ondan da delilendiler. Şaka gibi.
Zamanla alışacaklar. Yani alışmak zorundalar Akgün.
Huzur muzur bırakmadık insanlarda Yağmur. Yani ben huzur muzur bırakmadım insanlarda resmen.
Tamam, tamam böyle düşünme. Sonuçta onlar benim seni tanıdığım gibi seni tanımıyorlar.
Gidecektim ben ya. Kaçacaktım buradan. En baştan beri aynı şeyi söylüyorum. Benim gitmem lazımdı. Annen de söyledi sana uzak dur Akgün'den diye. Sanki üzerimde bir hastalık varmış gibi böyle yayılan bir hastalık varmış gibi insanlar uzaklaşıyor benden. Haklılar da.
Niye böyle düşünüyorsun Akgün? Sonuçta senin suçsuz olduğun ispatlanacak ve herkes anlayacak, geçecek, bitecek. Sen bir sabret, bir bekle, bir beklemeyi öğren ya.
Çok yakın durmuyor işte o zamanlar.
Babamla mı konuştun sen?
Ya savcım ne yapsın Yağmur? Savcım ne yapsın? Yasanın peşinden gidiyor işte. Kanunların peşinden gidiyor. E bana da dedi ki işte bugünden yarına hallolacak bir hadise değil bu hadise dedi. Haklı. Öyle.
Uzun mu sürecekmiş ispat etmesi?
Belirsiz. Yani elinden gelen her şeyi de yapsa, adamı istediği kadar konuşturmaya da çalışsa o ifadeyi alabilir mi? Muamma.
Bu babam, tamam mı? Ağzından girer, burnundan çıkar, bir şekilde halledersen merak etme, için rahat olsun.
Her şey babanın elinde değil. Ben düşündüm bak, çok düşündüm. Gerçekten şunun farkına vardım. Ya ben burada kafayı gömüp bekliyor olacağım. Ki ne kadar bekleyeceğim de belirsiz burada. Bu bekleme odasında.
Ya da
Ya da ne?
köpek balıklarını bilir misin Yağmur? Hareket etmezlerse suyun içinde öyle dururlarsa yani yüzgeçleri de duruyor. Boğuluyorlar. Yani sürekli hareket etmeleri icap ediyor. Benimki de biraz o misal işte.
Babama verdiğin sözü unutmadın değil mi?
Verdim, evet doğrudur. Verdim. Zaten neyse.
Teslim olsaydın daha mı iyiydi? Var mı? Başka bir planın, başka bir seçeneğin var mı?
En azından yarın nasıl bir sabaha uyanacağımı bilirdim.
Akgün ya, böyle negatif düşünmeyi bir bırak. Çünkü insanlar genelde yalnız kaldıklarında böyle kuruntu yaparlar, içlerine çekilirler. Üzülürler yani, olmaz, bu seni kötü etkiler. Hem belki de hiç ummadığın bir şekilde çok çabuk sonuçlanacak bu durum. İyi düşün. Bir sabret ya.
Doğru meslek seçmişsin.
Niye?
Neredeyse ikna edeceksin beni.
Bak bana. Akgün bana bir bakar mısın? Bana bak, bana bak. Gözümün içine bir bak sen.
Tam bakıyorum gözünün içine bakıyorum şu an.
Heh. Senin aklından başka bir şey mi geçiyor?
Ne yapacağız?
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Kim bu, baban mı geldi?
Vallahi bilmiyorum, babam olsa sana seslenmez mi?
E enişten ne işi var burada, ne yapıyor?
Ha, tamam o şey. Annem enişteme anahtarı vermişti. Burada kalsın diye ondan gelmiştir, tamam.
E ne yapacağız biz? Baban gelirse ne olacak?
Kim? Çık şuradan. Eşyalarını topluyor ya, tamam. Tamam, o toplasın. Toplasın gider, biz burada bekleyelim, tamam.
Bak o gitsin, sen de ben arkasından. Kapanmadı.
Tamam, kapanmasın ya. İş aldım zaten başıma kapatarak. Sen aşağıda bir şey söylüyordun.
Ne?
Ne iş çeviriyorsun sen yine?
Hiçbir şey.
Akgün yalan söyleme. Bunlara bakışlar. Sen yanlış bir şey yapmadan önce hep böyle bakıyorsun.
Sen şampuanını değiştirmişsin. Eskisi Hindistan cevizliydi, şampuanını değiştirmişsin.
Nesin sen, köpek misin?
Koku hafızam iyidir.
Ya.
Bak. Duş jelin aynı. Ama şampuan değişmiş.
Konuyu değiştirmeye çalışma.
Konuyu değiştirmeye çalışmıyorum. Burada bir kapana kısılmışız. Konu çok ciddi. Haddinden fazla.
Ciddi.
Çok.
Gitti. Tamam. Bitti. Artık normal konuşabiliriz, normale dönebiliriz.
Tabii tabii. Sen de hadi git artık, tamam yeter. Hadi gitmeni istiyorum senin artık.
Bir şartla giderim Akgün.
Hı, ne?
Hiçbir şey yapmayacaksın.
Yapmıyorum. Yapamıyorum.
Ya. Yapamıyorsun.
Hı hı.
O zaman ben gidebilirim. Evet. Düzgün duracaksın değil mi?
Yağmur, şu evdeki eşyalar kadar sessiz ve sakin kalacağıma sana söz veriyorum.
Ay Yağmur yani aferin sana. Üf, telefonu veriyorsun, kendi telefonunu unutuyorsun yani, aferin. Telefonumu unutmuşum da.
Ha.